Selam herkese. Beni eğer sabah saatlerinde izliyorsanız günaydın. Çünkü büyük ihtimal bu videoyu sabah saatlerinde yayınlayacağım. Evet. E, çünkü ben de zaten sabahleyin başladım çekmeye. E, bugün e, Türk marketine gideceğim. E, maydanoz falan yeşillik lazım. Kızıma dün akşam yazdım. Kendisi saat onda işe gidecek. İşe gitmeden önce işte saat sekiz elli aşağıda ol dedi. E, çünkü e, gerçekten otobüsle, trenle falan gitmeyi düşünmüyorum. E, o içeride de bekleyebilir. Yani arabanın içinde benim de e, benimle de gelebilir. E, <laughs> ya gidip biraz e, ihtiyaçlarımı alacağım. Çünkü gerçekten maydanozsuz, yeşilliksiz olmuyor. Ben nedense e, bu aylarda yeşilliği, yeşil soğanı, maydanozu büyük bir e, ihtiyaç duyuyorum tüketmek için. Geçen sene eğer videolarıma denk gelmişseniz, paylaşmışsam mutlaka fark etmişsinizdir. Sanki benim bu aylarda yeşil, bol bol yeşil tüketmem gerekiyor. E, ya e, bir duş aldım. Saçlarım şu anda yarı ıslak. Biraz daha kurumasını bekliyorum. E, bu şekilde birazcık kendime çeki düzen vermek için e, günlük makyajımı yaptım. E, başka her şey iyi yolunda. Havalar çok güzel, görüyorsunuz güneşi. Saat sekiz yirmi. E, bir kahve suyu koyuyorum arkadaşlar. Şu anda bir kahve içmek istiyorum. Bitkilerim burada yine. Çok güzel, çok ciciler. Şunların e, saksılarını da değiştirmiştim. Önceki videomda görmüşsünüzdür. E, şimdi bunlar ilk e, e, saksı değiştirildiğinde e, önce zaten bir kendilerine gelsinler diye can suyu verilmesi gerekiyor. E, bir de e, siz söyleyin. E, ya hani dikkat edilmesi gerekiyor. Hani böyle bir su vereyim bir hafta bekleyeyim değil. O toprak yerine oturana kadar, suyu hepsi alana kadar e, biraz e, şöyle belki azar azar haftada iki kere sulamak gerekiyor. Hani haftada bir, bir verdiğiniz su yerine o suyu e, haftada iki defa e, getirmek gerekiyor. E, ya bitkilerimde de şu anda ya galiba bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ee, evet, ben bir kahve içeceğim ve kızımı bekleyeceğim. Günde, bugün ne olacak bilmiyorum ama sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bugün bir kitap var, onu bitireceğim. Nejat İşler'in kitabını. Ee, hazır evdeyken kitaplara yine dadanayım. Kitap okumayı çok seviyorum ama e, işte okumak için o motivasyon yok bende. Ne zaman ki Türkiye tatile gitsem Türkiye'de bol bol kitap okumak istiyorum. Bakın o ortamda kitap okumayı çok seviyorum ama burada e, kitap okumaya motivasyonum yok. E, Türkiye'ye gittiğimde bol bol kitaplar alıyorum mesela. Ben anlayamadım neden kaynaklandığını. <laughs> Coğrafi mi artık? Herhalde e, orada belki kitabı kitap okuyunca mı kendimi rahat hissediyorum?
O da olabilir. Burada demek ki rahatım yerinde ki <laughs> kitaba ihtiyaç duymuyorum. Saçmalığa bakın. Saçma bir teori. Neyse. Ee, ya biz mutfağa geçelim. Ee, tabii ki dün temizledim evi. Tekrar bugün temizleyeceğim. Bir makineyle tozları genel alacağım. Yerleri mutlaka sileceğim. Çünkü kedilerin patileriyle geliyor. Yalıyor yalıyor patileriyle geziyor. Ee, yer temiz, tiril tiril olmalı. Ee, onun dışında birkaç tane e, dağınıklığım var. Onları toparlayacağım. Bazılarını bugün kilere götüreceğim. Kesin yani. Bugün kilere gitmek zorundalar. Ortalıkta olmasınlar bence. Ee, şu dolap, ah şu dolap. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle yapacak bir şey yok. Ee, bu arada ben kendime bir filtre şey kahve makinesi tekrar mı alsam bilmiyorum. Eskiden bir ara aldım, bu küçükleri vardı ya. Baktım olmuyor. Ama geçen arkadaşıma gittiğimde orada Mövenpick'in kahvesini e, şey yapmıştı. E, Nestle'ninki de güzel aslında. Nestle de iyi. E, ya baktım kahvenin aroması o kadar hoşuma gitti ki gerçekten böyle kahve kahve geldi bana. Onun için e, bilmiyorum, belki bir makine alabilirim. Ama şu an böyle yerler kapalı. Şunu göstermek istiyorum size. Bir saniye. Şunu bana Filiz getirdi. Sevgili arkadaşım Filiz. Ee, bilmiyorum bunu bilenleriniz varsa. Türk kahvesi. Tabii lokumlar çoktan <laughs> yerini buldu. <laughs> Yok oldular. Ee, evet bunu da e, şöyle gözümün önüne koyayım da yapayım ya. Gerçekten en azından günde bir tane falan içebilirim. Çünkü buna fermente kahve diyorlar. Ee, evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir kahve içip kızım bekleyeceğim. İsterseniz sizin de bir balkona mı gitsem? Balkonumu da temizleyecektim ama dün bilmiyorum. Pek de oraya girişmek istemedim. Şöyle bir havaya mı baksa? Şimdi ben balkon kapısını açtığımda hemen kedicikler geliyor ve e, masanın altına giriyorlar ve masanın altı da çok kirli. Bakın çok kirli. Çünkü bütün kış boyunca orada şey su akan yer var ya. Bütün kış boyunca maalesef <sighs> havanın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Ama biraz e, soğuk. Soğukluk var yani. Ya biz içeri gidelim. Bakın hemen üşüdüm. Böyle böyle hasta oluyormuşum. Saç, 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 saç. Saçlar da ıslak. Ben e, şeyleri çok konuşmaya başladım. Halbuki hani Almanya'da bir şive var ya, Stuttgart, Köln tarafında mı oluyor? Yok, neresiydi? Hani böyle şey konuşuyorlar. Ich möchte diyeceklerine ich mich. Ich komme gleich. <laughs> Ben şeyleri çok konuşmaya başladım. Demek o bölgede yaşasaymışım oranın şivesini mükemmel konuşacakmışım. Çünkü ağzım, dilim, kaslarım buna çok elverişli. Ya.
Neyse. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi böyle başladık. Eve geleli bayağı bir oldu. Bir kahve içiyorum yine. Ee, kızımla gittik şöyle. Maydanoz aldım arkadaşlar. Bu e, su şişesini kestim. Bunlar gerçekten daha kullanışlı. Şöyle her gün suyunu, taze suyunu değiştirsem, üzerine eklersem bayağı bir uzun dayanır diye. Bir de buraya koydum. Sonra bir şiş-, su şişesi boşalırsa, e, onu da değiştirebilirim. Hani çünkü bu normalde, e, başka bir şey için. E, yaptığım alışverişte sizlere göstereceğim. Ama öncelikle bunları böyle arkadaşlar, e, şöyle buzdolabıma koyuyorum. Umuyorum burada, e, dolabı açıp kapatmaktan ezilmezler. Ya da şurayı yükseltmem, birisini iptal etmem gerekiyor ki öyle mi yapsam bilmiyorum. Bir saniye bir kapatıp deneyeceğim. Bence yapraklar ezilir. Galiba bir katı şimdilik iptal etmem gerekiyor. Arkadaşlar buzdolabım, e, o şekilde çok kullanışsız oluyordu. Onun için böyle yaptım. E, şunun zaten tarihi, e, az kalmış. Dördüncü ayın altısı. Hmm, şurada kalsın bakalım. E, salatası. Ay kapağı da açıkmış hafiften. Bu pis olmuştur ki. İyi kapatmamışım kapısını. Neyse, kapağı iyi kapatmamışım. Neyin kapısı? Buzdolabının kapısı açık ya. Sıyırdım iyice. Ee, öbür türlü kullanışlı değildi arkadaşlar. Görüyorsunuz şu şekilde. Yani yeter artık. Çünkü eksik olan bunlar da, yeşilliği çok yiyorum bugünlerde. Ee, iki raf yaptım. Hani şuraları şöyle açığa gelecek, e, şekilde kapansa bile boşlukta olsunlar, fazla ezilmesinler diye. E, buraya koyduğumda, e, çok kullanışsız oluyor. E, ve sonra ne almıştım? Yeşil biber almıştım. Ve sonra bir daha dolmalık yeşil biber almıştım. E, bir de, e, ha şey yeşil soğan almadım çünkü pırasalarım var. Onları değerlendireceğim. E, meyve almadım çünkü meyvelerim hala var. Yemiyorum gördüğünüz gibi. Bir de şurada şöyle bir, e, iki yüz gram sığır eti. Bu da önceden vardı arkadaşlar. Hani bu, e, kızım falan gelince bazen seviyor böyle şeyleri. Pratik yapıyorum. Bu arada buzdolabım görüyor musunuz? Buzluğum daha doğrusu. Görüyor musunuz buzu? Onu eritmem gerekiyor. Neyse. E, bu şekilde. E, şimdilik böyle bırakalım. E, bir de şey aldım arkadaşlar. Hani kısır falan yaparım diye. Bu maydanozlu, marullu falan. Aa, marul da aldım tabii ki. Kopf salat dediğimiz top marul. Ee, ya bunlar yeter. Hani peynir falan almadım. Çünkü hmm, var. Zeytin biterse E, iki gün daha idare eder beni. Ay, alışverişimi bu şekilde yapıyorum ben ya. Şimdi hani öyle e, neden maydanozu bu kadar çok aldım? Çünkü sürekli Wohlen'e gitmek istemiyorum. Dediğim gibi e, Türk marketi sadece Wohlen'de var. Otobüse gitmek istemediğim için böyle bol aldım. Normalde bir bunun yarısını alıyorum biliyorsunuz. Çünkü Wohlen'de çalıştığım için sürekli gidip alabiliyorum. So, merhaba arkadaşlar. Yine saat kaç oldu bilmiyorum. Galiba öğlen. Görüyorsunuz ben Coop'a gittim. Kedilere kum almak istedim. Uzun zamandır aklımdaydı, içimden geçiriyordum ama sonra dedim ki hani bahar geldiğinde alırım. Şöyle bir kuş e, yem yuvası mı diyorlar artık. Kuş yemliği aldım. Aslında benim istediğim büyük bir şeydi. E, kuşların da içine girebileceği bir şeydi. Buralara çok kuş geliyor diye. Hani onları yemlemek, beslemek için e, böyle bir şey aldım. E, on sekiz doksan bunun fiyatı. Daha büyükleri de yok pardon on iki doksan, büyüğü on sekiz doksandı burada olan. E, tabii ki büyük yerlerde daha farklıları da vardır. E, bunu buraya koymamın sebebi hani kediler buradan ulaşamaz. Balkona koyabilirdim ama kediler hani e, görünce atlar zıplar diye, kendileri için de tehlikeli olur diye e, buraya koydum. En azından burada hani e, camdan dışarı çıkamayacaklar. Umuyorum ki şuradan dışarıya çıkmaya <laughs> çalışmazlar çünkü genelde açık orası. Ama ben çıkınca artık orayı kapatacağım. Ne yapayım? Ee, böyle arkadaşlar gördünüz. Ee, bakalım buraya gelecekler mi? Ya da burası tehlikeli mi? Hiçbir fikrim yok. Başka yere mi koysam? Çünkü e, çok da hafif uçabilir. E, aslında en güzel yer şey gibi görünüyor şu anda. Arka taraf gibi görünüyor. Benim arka cam, yedek odam. E, çünkü oranın camı açık değil genelde. Belki oraya götürebilirim. Bir de orayı mı denesek? Selam herkese. Ben ne yaptım? Uyudum. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Yakaladım sizi suçüstü şerefsizler.
Beni, beni, dost beni, beni. Dertliye tükenmez nice dert verdin, yani dert verdin. Ne çekmeye sana, ne gayret verdin, verdin, ne saltanat verdin, ne devlet verdin. Yar için getirdin dost dost dünyaya beni, beni, dost beni, beni. Beni, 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 sevdiğim beni, beni. Çok şükür didara dost dost getirdin beni, beni, dost beni, beni. Beni, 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 sevdiğim beni, beni. Ulaştı menzili dost dost araya beni, beni, Evet arkadaşlar, buraya geldim. Bir kahve içiyorum tabii ki şu anda ve birazcık sohbet edelim. Sonra da kapatırım diye düşünüyorum galiba, ya da akşam da bir şeyler konuşabilir miyim? Yok ya, kapatayım, çok da uzun sürmesin. Zaten bol bol uzattım. Bugün de evde böyle geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, sizin görmediğiniz neler oldu? Şurada birazcık e, bacak antrenmanı yaptım. Ya kolumu şöyle duvara falan ittim biraz. E, pek faydası olmadı gibi. Benim kollarımın ağır kaldırması gerekiyor. Herhalde şey gidip e, <laughs> şey almam gerekiyormuş bel için falan. Hani e, çiçek toprağı aldım ya otuz beş litrelik. Onlardan almam gerekiyor. Gidip beş litrelik beş litrelik aldım da hani evde hareket falan yaparım diye. Mat da burada hareketleri yaptım. Sonra da orada bir baktım güneş geldi e, ve e, yani kıyafetlerimi çıkardım. Üzerinde uzandım, güneşlendim. Çünkü vitamin D istiyorum. Vitamin D takviyesi. Zaten üç gündür de bu şekilde güneşleniyorum. Size söylemiyorum. Bugün ben eczaneye gittim. E, şey aradım kendime. E, zinc ve vitamin D. Aslında vitamin D bende var da çoktandır açmışım. Bilmiyorum kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Emin değilim ama zinc almaya gittim daha doğrusu. Sonra bir baktım ki ürünlerin içerisinde hepsinde şeker var. Adam önüme indiriyor, bakıyorum şeker. Ben şekersiz yok mu? Çünkü ben şeker tüketmiyorum günlük. Dedi bu bir şey olmaz. Yani sizin yediğiniz gibi şeker değil dedi. Ben bilmiyorum, emin olmadım. Dedim ben biraz araştırma yapayım dedim, şu anda emin değilim. Ondan sonra tekrar size geleceğim. Yani koskoca parmağı <laughs> asıştan doktor gibi bir şey yani. Niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum ama e, yani oradan bir an önce çıkmak istedim. Zaten kuyruk vardı, millet bekliyordu. Neyi bekliyorlarsa. Hava burada çok güzel. İnsanlar sürekli dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Ay şu beyazımı kapatayım. Şöyle. Ay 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 utandım. <laughs> Niye utanacaksam neyse kapatayım. Hoş durmuyor bence. Şey. Ee, hmm, ne diyordum? Ha. Ondan sonra şeye baktım arkadaşlar. Ben uyumuşum. Uyuduğum halde uyuduğum zaman makyajım bu şekilde. Ee, şeye bakıyordum. Ee, iki bin yedi yapımı e, Will Smith'in I Am Legend. Legende. I am Legend, Ich bin Legende. Türkçesi ben efsane miyim? Efsane. Saçma oluyor ama. Ee, orada da hani bir virüs bütün şehre dadanıyor. Sonra da insanlar zombileşiyor ya, birbirlerini öldürüyorlar, parçalıyorlar filan. Allah'ım düşünsene, <laughs> ben diyorum iyi ki şimdi nefessizlikten yani ölüyoruz. Düşünsene bütün şehir öyle zombi, hepimiz birbirimizi yiyoruz. Tek o kişi kalmış. Ee, böyle arkadaşlar. Ona böyle bir on beş yirmi dakika baktım ve yatmışım yatağın üzerinde. Ben böyle bir filme bir şeye bakarsam hemen böyle, hani benimki böyle kısa kısa şeyler olacak ya, ha ilgim değişsin ondan ona geçeyim, ondan ona geçeyim. Ama monoton bir film falan bir şey varsa, ki o film monoton değil, ben onu ilk sinemada izledim. Sonra da gidip e, D V D'sini aldım. Sonra evde televizyonlarda da her çıktığında izliyorum. Yani bak izledim ya birazcık. Şimdi televizyonda çıksın önüne oturup tekrar izlerim. Yani böyle sevdiğim e, çok film var arkadaşlar.
Ee, nedense bunu seyretmek istedim. Bugün içimden geldi ve izledim. Ee, sonra ne yaptım? Ha, kitaba başlayamadım yine. Kitap kaldı. <laughs> Ya bunu bugün, bugün bitirecektim. Şu kadarcık bir şey kalmış. Bugün bitirecektim. Belki akşam okur bitiririm, bilmiyorum. Güzel bir kitap. O da içerisinde küçük küçük hikayeler var. Hele bir tanesine bittim yani. Bir kadın ikisini iki erkeğe deneyip de hani sonra kitap yazıyor ya. Oraya bittim gerçekten. Ee, şey yapıyor yani, e, ikisiyle sevgilili yaşıyor. Hani bir ona gidiyor bir ona, ama bunlar da sanıyor ki ha şey kadın için e, savaşıyorlar yani çaba gösteriyorlar hani hangisinin olacak diye. Kadın da tabii ki bunun farkında. Kendisi bir yazar ama böyle bir kitap yazmak işte istemiş. Neyse. E, şimdiki hikayeye yeni başladım. Yani çünkü kitabın içinde minik minik hikayeler var. Ee, başka ne diyecektim? Dur, şu kahvemi alayım önce. Şunun içerinin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Benim evim böyle güneş görüyor ya. Çok güzel. Çok seviyorum ya. Her taraftan güneş görüyor. Sabah oradan, akşam buradan. Doğu batı. <laughs> Burası e, kuzey, bu taraf güney. Evet. Ee, başka ne diyecektim? Kahveyi aldım, tekrar yerine koydum. Ee, başka ne yaptım? İşte yemek yaptım. Yemek sırasında böyle geleneksel müzikler dinlemeyi seviyorum. Eskiden çocukken dinlediğim müzikleri falan dinlemek istiyorum. Biz hep bu tarz, bizimkiler, babam onlar ne bileyim işte hep bu tarz müzikler dinlerdi. Annem şeyi çok dinlerdi ya. Hmm, Türk sanat müziğini çok dinlerdi. Bir de Türk pop müziğini çok dinlerdi. Mesela ben annemden Seyyal Taner'miş, Nükhet Duru'ymuş, ne bileyim. Yani birçok birçok sanatçıyı ondan biliyorum. Mesela annem Osman Yağmurdereli'yi çok dinlerdi. Onun sesini çok güzel bulurdu, yumuşak ses tonunu falan. Ee, ne bileyim birçok Hüner Coşkuner falan birçok birçok sanatçıyı e, annemin tarzı o şekildeydi. Babam onlar da genelde böyle e, ilahi, geleneksel müzikler, biraz nasıl diyeyim sazlı, suzlu, e, doğru bir tabir mi olur Alevi müziği dersem, ilahi dersem, çünkü başka türlü ilahi müzikler de var da. Ee, yani böyle arkadaşlar. Ee, onları dinlemek istiyorum. Bugünlerde böyle bazen böyle e, memleket özlemi oluyor, olmuyor değil. Ee, böyle o atmosferi yaşamak istiyorum, o duyguları, o anı, hani o bana o şarkıları hatırlatan insanları hatırlamak istiyorum. O anları, o dakikaları hatırlamak istiyorum. Ee, başka bugün için söyleyebileceğim, ya bugünlük böyle. Ben şimdi e, yapacak bir şey yok.
Bakın böyle işte, yapacak bir şey yok. Hani kitap okurum herhalde. Bir televizyon açayım, bir haberlere bakayım, İsviçre'de <laughs> neler yaptı, neler. İnsanlar bütün her tarafta sokak yasağı var. Burada insanlar o kadar rahat ki çocuk arabalarını falan gezdirenler var. Köylerde falan hava güzel diye görüyorum. Ben dışarı yürüyüşe bile çıkmıyorum. Şurada bir hareket falan yapıyorum. Onu da bilmiyorum yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Yani dediğim gibi gidip şeyde çiçekçide şey çiçekçi demişim. Kop'ta şey kapının önünde şey satılıyor. Burası küçük Coop olduğu için. Ee, bahçe toprağı, işte saksı toprağı falan gidip onlardan on kiloluk falan mı alsam ağırlık kaldırması için. Hani bacaklar falan kalça okey, bel falan karın çalışılıyor da kollar önemli, kollar. Ee, ya ben de bu sene inanılmaz motive etmiştim kendimi. Ee, işte yaza kadar şöyle şöyle olacağım diye e, fitness center'ler de kapandı. Gymler, bakalım sonumuz ne olacak. Ee, ya böyle arkadaşlar. Yani ben iyiyim, sağlıklıyım. Umarım sizler de iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Şimdi artık böyle klişe olacak. Aman şey yapın, kendinize bakın, hijyenize dikkat edin falan filan. Onları söylemeyeyim. Herkes ne yapması gerektiğini biliyor. Ee, mümkün mertebe benim size söyleyeceğim e, sosyal aktivitelere katılmayın. Çok insanların arasına girmeyin. Benim size söyleyeceğim bu. Yok ben elinizi, e, kim elini yıkamayan mı var ya bu devirde? Yıkanmayan mı var bu devirde? Deodorant kullanmayan mı var bu devirde? Ben yazın Türkiye'de bir tramvay, bir insan yanında geçtiğim zaman pazardan filan gerçekten işte o, o zaman o zaman benim <laughs> maskeye ihtiyacım var. Onun için alabilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. <laughs> Yoksa yine saçmalamaya başlayacağım. Bana kızacaksınız. <laughs> Bana kızmanızı istemiyorum. Ee, ben videoyu burada kapatayım. Bir dahaki videoda görüşürüz. O da yarın olacak. Ee, benim kanalımda daha birçok video var. Onları da eskide hani yüklesem mi artık? Yani yükledim de paylaşsam mı paylaşmasam mı onları düşünüyorum şu anda. Ee, yani ilginç olabilir, paylaşabilirim. Hep böyle evde vlog, şunu yaptım bunu yaptım, bilmiyorum. Böyle motivasyon ya. Hani beni görürseniz aa, derseniz aa, ben de mesela patatesli salata yapayım. Ben de kendime has müzikleri dinleyeyim mesela. Ben de babamın, annemin dinlediği müzikleri dinleyeyim. Belki aklınıza getiririm. Ben de maydanoz gidip alayım falan. <laughs> Çok önemli video. <laughs> Çok önemli şeyler yapıyor. <laughs> Neyse. Beni sevdiğiniz, videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İşte ben de sizi seviyorum. İşte gerçekten bu pozitif enerjimi size gönderiyorum. Ee, yarın görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.